Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi damda bir tane kuş yakaladık. Ee, havada yakaladım hatta. Şöyle içeriye alacağım. Çok yorgun. Direkt bir içeriye alalım. Kuş hiçbir şekilde ısırmıyor. Şu kapıyı kapatacağım. Bir saniye, şöyle görüntü şey olabilir. Isırmıyor. Bayağı bir tüy, şu an tüyde kuşumuz. Evcil belli ki. Bayağı da yorulmuş. Şimdi kafese suyunu koyacağız. Ya tesadüf geldi böyle, birden dama kondu, tam üzerine atladığım anda o arada uçmaya başladı. Havada yakaladım bir anda. Şöyle bir şey yapalım. Çıkaralım yavruyu. Suyunu, yemini vereceğim. Daha sonrasında da tekrardan videoya devam ederiz. Şimdi kuşumuz bayağı yorgun. Ee, dışarıda artık ne kadar zamandır durduysa susuz ve açtır. Şimdi bir yemini verelim, suyunu verelim, bir kafesinde dursun. Ondan sonrasında tekrardan videoya devam edeceğim. Görüşürüz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kuşu yakalayalı birkaç saat oldu. O süreç içerisinde kafesine koyduk, yemini verdik. Elektrolitli su verdim arkadaşlar. Bayağı bir enerji harcamıştı dışarıda. Çünkü büyük ihtimal saatlerdir dışarıda. Ee, belki günlerdir. Bayağı bir susuzdu. Yemi bayağı bir yedi. Suyunu içti. Biraz da ortama alıştı. Ee, bayağı bir evcil. <clears throat> Herhangi bir ısırması yok. Ee, kafes içerisinde elimizi uzattığımızda geliyor. Ee, sonraki süreçlerin de videoları gelecek arkadaşlar. Ee, şimdilik ben kuşların bakımlarını yapıyorum, temizliklerini yapıyorum. Daha sonraki e, süreçte videoları çekeriz. Fakat şu an e, alelade oldu, birden oldu. Hiç planımızda yoktu, aklımızda yoktu. Ee, bayağı bir tesadüf oldu yani. Tam elimizden kaçıyordu aslında. Yakalama anını videoya almak isterdim fakat öyle bir imkanım yoktu. Çünkü birdenbire e, geldi damda, e, tahtanın ucuna kondu. O süreçte video çekmek hiç aklıma gelmedi. Direkt yakalamak için uğraştım. E, tam da havadayken tesadüf yakaladık. Kuşumuz erkek bu arada. Rengi falan çok güzel. Çok hoşuma gitti rengi de. Eğer Adana Seyhan ilçesine bağlı bir yerde e, kuşunu da kaçıran arkadaşlar varsa e, tabii ki kuşun resmini görmek şartıyla, yani her önüne gelen şimdi ben kuşumu kaçırdım deyip verirsek işin içinden çıkamayız. Çünkü art niyetli arkadaşlar da çok. Eğer kanıtı varsa o arkadaşın, hani kuş bu kuş olduğuna dair resmi falan varsa veya videosu, e, gelsin geri veririz. Büyük ihtimal ama sahibi de çıkacak gibi değildir. Tesadüftür çünkü nereden denk gelecek.
Oğlum. Babacık. Kuşumuz felaket bir şekilde tüyde arkadaşlar. Bakın kafa kısmında diken diken e, böyle tüyler var. Yeni çıkan fişekler. Şöyle net göstereyim. Daha net görürsünüz belki. Kuşunuzun tüyde olduğunu da böyle anlayabilirsiniz arkadaşlar. Bakın yani <laughs> video içinde normal bir muhabbet ederken sizlere içeride bakın bir e, taktik daha verdim. Birçok arkadaş bunu biliyordur. Dişimiz felaket bir şekilde bağırıyor arkada. Fakat bilmeyen arkadaşlar için de güzel bir örnek oldu. Bu kuşumuz tüyde. Şu an bayağı bir tüy döküyor. Ee, bugün elektrolitli su verdim kendisine. Çünkü dışarıda bayağı bir enerji harcamıştır. O enerjisini bir e, tamamlasın. Ondan sonraki süreçte mama ve vitamin takviyelerine gireceğiz. Ee, Aminovit B veririz. E, B vitamini. Kuşlar tüydeyken tam tüy çıkımına rahat bir e, erişim sağlıyor öyle. O vitaminden veririz biraz. Takviye çıkarız. Ee, bu bayağı bir evcil olduğu için arkadaşlar yakın süreçte bununla bir e, şey oda vlogu çekeriz. Yani oda içerisinde bir konu konuşurken videolarımızın içerisinde de artık bu olur. Buna da bir isim bulalım. Ben daha herhangi bir isim koymadım arkadaşlar. Yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Yani güzel aklıma yatan bir isim olursa, değişik bir isim, onu da koyarız arkadaşlar. Şimdiden videodan söyleyeyim ben en azından. İleriki süreçlerde videosu gelecek. Ee, ilerleyen süreçlerde neler oldu, e, ne gibi bir değişiklikler var. Ona göre videolar gelecek. Fakat dediğim gibi arkadaşlar bu videonun altına en azından isim önerisinde bulunursanız en yakın zamanda hızlı şekilde bir isim koymuş oluruz kuşumuza da. <laughs> Direkt kamerayı gördü. Bu bayağı bir kameralarla haşır neşir olacak gibi. Hiç korkmuyor. Odaklamaya çalışıyorum ama şu an hiç odaklayamadık. Oğluşum. Kamera odaklamayı geçti. <laughs> Şu an odaklamıyor. Neyse arkadaşlar şimdilik videoyu sonlandırayım. Daha sonraki süreçlerde dediğim gibi videolarımız gelecek. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Bay bay.